Kartepe tırmanışına günün ilk ışıklarıyla birlikte başlamak istiyoruz. Bu sebeple de gün doğmadan yola çıkmamız gerekiyor. İstanbul'dan Kartepe'ye yaklaşık bir saatlik bir araba yolculuğu bizi bekliyor.
Evet, hazır mıyız yolculuğa?
Yolculuğa hazırız. Nereye geldik? Şeyi geçtik değil mi? Körfez'i geçiyoruz şimdi.
Evet.
Bugün Kartepe yapacağız. Kartepe'nin yokuşu yeterince zorlu olduğu için eteklerinden başlayalım dedik. Kartepe Opet startlı bir sürüş yapacağız. Bisikletleri de bagaja yığıştırdık, tepiştirdik. Kartepe'ye sen, ben ilk kez çıkacağım. Sen kaçıncı oldu?
Benim bu üçüncü olacak.
Üç maşallah.
Ha-
Akıllanmıyorsun yani.
e, tam zıttı, gittikçe daha da fazla gidesin geliyor.
İşte böyle bir sapıklık.
Kartepe'de peki bizi ne bekliyor şu an?
Totalde altmış kilometre bir sürüş yapacağız. Ama asıl tırmanış on altı kilometre. on altı kilometrede Kartepe'nin zirveye çıkacağız. Sonrası hep iniş.
Peki buna hazır mısın? Ne hissediyorsun?
Kesin hazırımdır. <laughs> Hazırız hazırız. Güzel beslendik. Sabah fıstık ezmeleri, helvalar, şekerleri aldık. Hepsini bir anda yakacağım orada.
Harika. Yolumuz da böyle.
Evet, Kartepe Opet'e geldik. Hava biraz aydınlansın. Yola çıkalım diyoruz. Herhalde bir on dakika falan. Zaten herkes hazırlanıyor.
Bisikletle geldi.
Aramızda hala pijamalılar var.
Ben böyle mutluyum abi. Yok ya, kısa tayt giydim ya şimdi.
Pijamalı göbekli.
Son anda
Dayılar gelmiş. Çıkar telefonunu.
Çıkıyor telefonu, çıkıyor.
Bugün Kartepe'ye bir tane Scott Foil çıkartıyoruz. Bir tane soulrider. Bir Giant'ımız, bir de Peugeot'umuz var. Evet. Kartepe tırmanış segment başladı. Grubu dedim son kez şöyle bir bir arada çekelim.
Yaklaşık dört yüz metreye geldik. Doğal olarak konu rubleler, ayna kollar. Nasıl gidiyor Ahmet? Harika bir yol ya. Şu an yüzde beşlere geldi eğim. Düzlükteymiş gibi mutluyuz. dokuz yüz yetmiş rakımdayız. Hissedilen rakım ne? Teşekkürler. Aşağıda bir sis denizi var. Harika. bin metreyi geçtik. Artık bulutları bayağı üstündeyiz. Az kaldı zirveye. Ali. Dur. Artık bir kaşarlanma geldi sanki.
Oldu değil mi?
Değil mi? Koymuyor.
Bundan sonrası
iki x mi yapsak?
olur. Salarız aşağı kadar. Oradan aynı şekilde fıtı fıtı.
Hadi o zaman şöyle manzara izleyin. Bir de helikopter motoru göstereyim bir tane. İşte helikopter motoru. Artık son dört kilometre falan. Oh. Tırmanışın sert kısmı bitti. Ufak yüzde birlik bir eğim var burada. Zirve öncesi biraz ferahlıyoruz, nefes alıyoruz. Tam mevsimiymiş. Kasım'da gelmek lazım buralara. Yazın gerçekten çekilmez bu yokuş. Fotoğraf falan derken bayağı koptu gruplar ama Ali ile ben vlog çekeceğiz diye. Evet, o da beni çekiyor. Geride kaldık biraz. İleride inanmayan torunlara izletiriz. Oo, şelale görünüyordur umarım.
O zaman burası için Ali'cim bir sonraki hedef drone'lu gelmece. Yok ya, drone'u olan bir arkadaşımıza üç kahve karşılığı. Onlar üç kahveye gelmez.
Dedik ya işte çok görünce ya vardık mı falan oldum böyle. Ben hani daha sert bir şeyler bekliyordum.
Ya. En büyük, en büyük bile karşıdan
Deneyim abi.
Evet, inceden inişe geçiyoruz.
iyidir abi.
Bundan sonrası hep yokuş aşağı değil mi?
Yok abi. üç tane tırmanışımız var. iki tane sekiz yüz metre yüzde altılık bir eğim var. Bir tanesi dört kilometre, yaklaşık onun da yüzde altılık bir eğim var.
Oo, dört kilometre.
Evet evet.
Var mı o kadar ya?
Var var.
Ha, süper.
Ne olacak abi, koymaz biz. Gideceğimiz için biraz giyiniyoruz. Aslında hava çok güzel ama muhtemelen sise gireceğiz. Sise girdikten sonra
Sis üşütüyor adamı. Evet, dönüş yolundayız. Çok ufak ufak tırmanışlar var. İnişler video çekmeye pek imkan vermiyor burada. Beyefendi nasılsınız? Nasıl gidiyor? Yaklaşık otuz kilometre yolumuz var değil mi? Dönüş yolunun manzarası ayrı güzel. İşte yollarda görmek istediğiniz dostluklar.
Ama bu dostluklardan daha güzel bir şey var ki sararmış kızarmış yapraklar. Bu baraj daha doluydu değil mi?
Abi şurayı bir alabilir misin? Bak oraya kadar su vardı. Biz buraya geldiğimizde hatta bende fotoğrafı da var. Yani şuradan suyu görebiliyorduk yani önümüzdeydi.
Olsun abi.
Yuvacık Barajı'ndan indik. Artık yaklaşık bir on kilometre on beş kilometre yolumuz kaldı. Rotanın çok az bir kısmı kaldı. Bitirdik sayılır. Bundan sonrasını sakin sakin kapatacağız. Nasıl gidiyor beyler?